Şimdi Özel Hastaneler Platformu Derneği Başkanı Doktor Sayın Ömer Yavuz Namlı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Sayın Bakan Yardımcım, Sayın S G K Kurum Başkan Yardımcım, Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürüm, kıymetli bürokratlar, OHSAD'ın başkanı, kıymetli başkanımız Reşat Bahat Bey, OHSAD'ın kıymetli yönetim kurulu üyeleri, sigorta sektörünün temsilcileri ve kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. OHSAD'ın kurultayları her zaman çok verimli geçer. Ben inanıyorum ki buraya geldiğimizden daha farklı bakış açılarıyla, daha farklı bilgilerle dönmüş olacağız. Sorunları burada çözemesek de sorunları burada tartışarak birbirimizi biraz daha anlamaya çalışacağımızdan hiçbir kuşkum yok. Dolayısıyla OHSAD'ın bu kurultayı için bütün yönetim kurulunu ve başta başkanımı tebrik ediyorum. Reşat Başkanımın da bahsettiği gibi bizim sektör olarak aslında e, müzminleşmiş, kronikleşmiş bir takım sorunlarımız var. Hani böyle mikrofonun bu tarafına geçince biz ne konuşacağımızı biliyoruz. Karşı taraf ne konuşacağımızı biliyor. Artık bu derece birbirimizi anlıyoruz. Ama bir türlü de bu sorunlar çözülmüyor. Ama bu sorunların çözülmesinden başka da çaremiz yoktur. Daha iyi bir noktaya gitmek istiyorsak bu sorunlar çözülmelidir. Her defasında biraz daha farklı bir bakış açısıyla bunların üzerine eğilmemiz gerekiyor. <clears throat> Sağlıkta dönüşüm politikasıyla Sabahattin Hocam burada bu politikanın mimarlarındandır. Özel hastane sayısı hızla artmıştır. iki bin ikide iki üç yüz otuz iki olan sayı iki bin on sekize geldiğimizde beş yüz yetmiş yedi özel hastane sayısına çıkarak pik yapmış ve bugünlerde beş yüz kırk beşe düşmüştür. Yaklaşık olarak <clears throat> yüzde onluk bir kayıp vardır. Sektör erimeye yüz tutmuştur. Sektörün sorunları çözülmediği müddetçe sektör kan kaybetmektedir maalesef. Sektör deyince tabii yaklaşık dört yüz bin çalışanından bahsettiğimiz büyük bir sektörden bahsediyoruz.
Tabii sağlıkta dönüşüm politikasıyla biz en fazla hasta memnuniyetini artık artırdık ve hastaların hekimlere ulaşımını artırdık. Dün de konuşmada e, Sayın Bakan Yardımcım da söyledi. Biz hastalara her türlü hizmeti sunarken hani kalite yönetiminde beklenen şudur ki, müşteri kelimesi pek hoş olmasa da müşterinin de alışkanlıklarını, beklentilerini değiştirmek bir temel eğitim modelidir. Hastaların da bu anlamda bir beklentilerinin değişmesi gerekiyordu. Fakat biz bunu başaramadık. O kadar popülist politikalarla yolumuza devam ettik ki hastalar her şeyin sınırsızca ve fütursuzca, ücretsiz, bedava, yedi yirmi dört olmasına kamuda ya da özelde çok alıştılar. Bir hafta boyunca ateşi yükselmiş, çocuğunu doktora götürmemiş bir baba, gecenin bilmem kaçında doktorun üzerine yürüyüp de çocuğumun ateşi otuz dokuz buçuk oldu, bunu çöz demeyi de kendisine hak saydı. Dolayısıyla hastalarda aslında pozitif bir değişim, bir algı değişimi olması gerekirken bu olmadı. Bu da bu konuda aşırı verici, aşırı fedakar ve aşırı popülist politikalardan oldu. Biz her şeyi ücretsiz yapmayı çünkü istedik ve bu şekilde davrandık. Aslında O E C D'nin iki bin yirmi üç raporunda yargıya ne kadar güveniyorsunuz sorusuna yüzde otuz üçlük bir cevap var. Ee, ekonomiye ne kadar güveniyorsunuz sorusuna yüzde otuz yedilik bir cevap var. Eğitimle ilişkili bir cevap yüzde yirmi bir, sağlıkla ilişkili yüzde elli sekiz. Yani bu hükümet raporunda yine aslında en yüksek hizmet veren bu anlamda sağlık. Fakat sağlık maalesef diğer sektörlerden daha fazla olarak hırpalanmaya ve hak ettiği değeri görmemeye devam ediyor. Şimdi tabii madem ki hastalar her şeyin bu kadar fütursuzca e, bedava olduğu bir sistemden faydalanmak istiyorlar. Sürekli de biz de buna çözüm bulamıyoruz. Gecenin saat üçünde kardiyoloji uzmanıyla hasta yakınlarının birbirleriyle tartışmasına müsaade ediyoruz. İçindeki her türlü malzeme kontrast ücreti dahil Bir günlük koroner yoğun bakım yatağı dahil üç bin yüz otuz sekiz liralık bir işlemi gece saat ikide kardiyoloji uzmanı ekibiyle birlikte gelip yapacak. Siz hiçbir fark almayacaksınız. Hasta yakını size parmak sallayacak. Siz bizden fark ücreti alamazsınız, biz aciliz diyecek. Böyle bir sistem çözülmediği müddetçe sürdürülemez. Madem ki hastalardan bu şekilde fark ücreti almadan işlemler yapacağız, o zaman gelin şöyle yapalım. Fark ücreti alınamayacak hastalıklar ile fark ücreti alınmaması gereken kişilerden mesela taksi de ücret almasın, bedava gitsin. Uçak bileti de ücretsiz olsun. E, köprüler de ücretsiz olsun. Bu insanların konaklamaları da ücretsiz olsun. Hemen hastanenin yanındaki marketten de ücretsiz alışveriş yapsınlar. Yapsınlar ki hani madem bu insanlar hakikaten e, bunu bir hak olarak görüyorlar, bunu topluma yaygınlaştırmak gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda kamu erkinin bu sorunu ivedilikle çözmesi gerekiyor. Hastayla hekim arasına bu konu bırakılırsa biz sürekli bundan zarar gören taraf olacağız. Bugüne kadar her kongremizde süt fiyatları, yüzde iki yüz katkı payı ve planlama konuları temel sorunlarımız ola gelmiştir, konuşuyoruz. Fakat bugünlerde maalesef farklı bir sorunumuz var. O da itibar sorunu. Çok üzülerek söylemek isterim ki her gün üyelerimizden birisinin hastanesinin tamamen ya da birisinin bir bölümünün kapatılması tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ve zaten çok zor bir sektörü çok zor şartlarda götürmeye çalışırken bu kadar çok itibar kaybını biz hak etmiyoruz diye düşünüyorum. Ve öyle ki sonra hastalardan bebeklerinin yeni doğana yatması gerekirken ikna etmek zorunda kalıyoruz. Bebeğiniz yeni doğana yatmazsa ölür, ne olur? Siz haberlere inanmayın. Bakın orası öyle değil falan. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz çok ciddi işler yapıyoruz. Çok özellikle işler yapıyoruz.
Hani Cumhurbaşkanımızın tabiriyle yatırımcılara babayiğit diye bir tabiri de bulunur. Burada bir sürü babayiğit var. O anlamda çok ciddi işler yapıyor. Fakat bu itibar kaybını biz hak etmiyoruz. Bizim S U T'tan yüzde iki yüzden planlamadan daha önce daha ivedilikli bir konumuz olmuştur ki o da itibar kaybının engellenmesi. Sayın Bakanımızdan bunu özellikle istirham ediyoruz. Bir baba evlatlarını önemsemezse o evlatları başka hiç kimse önemsemez. Bizim devlet geleneğimizde devlet babadır. Dolayısıyla babanın bu anlamda çocuklarına daha müşfik, daha kollayıcı bir kanat gerici fonksiyonunu icra etmesini bekliyoruz. Sonra <clears throat> sağlık turizminden çok bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılında beş milyar dolar bir sağlık turizminden bahsediyoruz. Ama maalesef bu tarz olumsuz haberler çıkınca özel hastanelerin her gün bir sürü suç işlediği algısı, yanlış işler yaptığı algısı oluşunca sağlık turizminde beklediğimiz bu performansı da sergileyemiyoruz. İşte hepimiz yaşadık ki randevusunu almış, uçak biletini almış, tedavi olmak için gelecek insanlar haberlerde bir takım olumsuz şeylerin çıkmasıyla birlikte maalesef ki iptal ettiler. Şimdi burada mutlaka ya suç işleyenler var, ne yapalım deniyor. Suç işleme oranı bir ülkede taksicide neyse, politikacıda neyse, devlet memurunda neyse, doktorda, hastanede de o kadardır. Hiçbir sektör tek başına mükemmel ya da tek başına kusurlu değildir. Bu zaman zaman basının üzerine gidip büyütmesiyle birlikte olay gelmiştir. Şimdi ne oldu da Maraş depreminde bebekler kurtulsun diye depremde orayı terk etmeyip küvezleri tutan hemşireler ne oldu da katil oldular? E bunlar sağlık görevlisiydi, depremdi, canları vardı, değil mi? Biz bunları tebrik ediyorduk. Pandemide herkes bunlara kahraman gözüyle bakıyordu. Ama şimdi dolandırıcı olduk. Bu itibar kaybını hak etmediğimizi düşünüyorum. Anayasamızda sağlığın planlanması <clears throat> konusu Sağlık Bakanlığı'na verilmiştir, devlete verilmiştir. Ama sağlığı sadece planlama değil, bununla birlikte düzenleme ve geliştirme fonksiyonu da Sağlık Bakanlığı'nın görevidir. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığımızın sadece denetleyici, cezalandırıcı fonksiyonlarının dışında geliştirici, önümüzü açıcı, daha ileriye taşıyıcı fonksiyonlarının da olmasını beklemekteyiz. Dolayısıyla bizim sağlıkta dönüşümde başladığımız bu mükemmel tablonun yeniden bir revizyona ihtiyacı var gibi duruyor. Tabii sağlıkta dönüşüm başladığında sağlık hakikaten çok kötüydü. Kabul ediyorum. Ne yapsak çok iyi gelecekti o zaman. Ama bugünü bundan yirmi yıl öncesiyle kıyaslayamayız. Yani benim çocuklarım sigorta hastanesinde kapılarının üzerine asılmış kağıtlara hastaların isimlerini yazdırıp da muayene olduklarını bilmiyorlar. Anlamıyorlar, anlamayacaklar. Ben e, karneyle ekmek alındığını bilmiyorum. Ben rahmetli babamdan duydum. O dönemi bilmiyorum. Bilmediğim için bende oturmuyor. Bizim çocuklarımız da bu dönemi bilmiyorlar. Evet, biz yaşadık sigorta döneminde böyle bu kadar kötü sağlık sisteminin olduğunu gördük ama artık kendimizi kendimizle yarıştırmamız gerekiyor. Daha kötü dönemlerle yarıştırırsak her zaman e, sınıfı geçeceğimiz için kendimizi kendimizle yarıştırmamız gerekiyor. Bir diğer konu, hani demin yatırımcılardan babayit olarak bahsettim. Şimdi bir sürü girişimcimiz var. Gerçekten çok naif bir sektör. Ee, üniversite sınavına yüzde birle giren bir sektörden bahsediyoruz. Ve bunlar bütün paralarını, emeklerini buraya yatırıyorlar. Ee, dolayısıyla bir de kıymetli devletimizin bu anlamda girişimcileri farklı bir gözle görmeleri gerekiyor. Bu da nedir? Bir sefer stratejik ortak olarak görmelidir. Rakip olarak görmemelidir. Bir partner olarak görmelidir. Mevzuatlar konusunda, çeşitli regülasyonlar konusunda mutlaka fikri alınmalıdır. Hani biliyoruz ki kalite çalışmalarında dünyadaki ilklerden birisi Toyota'dır. Toyota'yı Toyota yapan en büyük kalite çalışması mekanizmalarından birisi partnerlerini çözüm, sorunların çözümünde ortak yapmasıdır. Yani özel hastanelere rağmen, doktorlara rağmen, Sağlık Bakanlığı'na rağmen, hastaya rağmen iyi bir sağlık olmaz. Bu dördünün mutlaka kendi içerisinde bir uyumunun olması gerekir. Cezalandırma yerine teşvik yöntemleri olmalıdır. Şeffaf ve adil olmalıdır. Ve kamusal algı yönetiminde buna çok ihtiyacımız var gerçekten. Bizim arkamızda durulmasını istiyoruz. Şimdi hepimiz çok kötü bir birkaç ay önce bir otelimizde yangın çıktı. yetmiş sekiz can kaybettik. Bunlardan otuz altı tanesi de çocuktu.
Hepinize tek tek sormak istiyorum. Mutlaka cevabı vardır. E, oteller özel hastaneler kadar denetlenmiş olsaydı orada o yangın merdivenlerinin yetersiz olduğu, yangın tedbirlerinin yetersiz olduğu mutlaka belli olacaktı. Çok iyi denetleniyoruz. Çok iyi bu anlamda korunuyoruz. Ama hani sektörü daha fazla bu anlamda daraltmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Bir diğer kronik sorunumuz planlama konusu. Planlama konusu devlet için bir ihtiyaçla başlamış. Daha sonra özel hastanelerde, özel sektörde bir e, kısıtlayıcı, neredeyse elini kolunu bağlayıp sahaya o şekilde bırakma yöntemine dönüşmüştür. Şimdi en son iki bin yirmi üç Sağlık Bakanlığı verilerine göre özel hastanelerde otuz bir bin üç yüz yetmiş üç uzman hekim var. Toplam uzman hekim sayısı yüz bir bin iki yüz otuz üç. Ama yıllardır Sağlık Bakanlığımızın yetkililerine söylememize rağmen bu sayının içerisinde muayenehane hekimlerinin de olduğunu biliyoruz. Sayılarının bu otuz bir bin içerisinde on dört bin ile on dokuz bin arasında değişen bir muayenehane hekimi var. Planlanmadan ari bir muayenehane hekimleri var. Bunlar bizim sektörümüzün içinde sayılıyor ve sonra bizim sayımız yukarıda görüldüğü için biz uzman hekim konusunda e, planlamaya tekrar takılıyoruz. Bunun mutlaka düzeltilmesi gerekir. Cihaz konusunda, yatak konusunda eğer gerçekten biz daha iyi şeyler yapmamız, daha inovatif şeyler yapmamız isteniyorsa bu planlamalar konusunda e, bir takım esneklikler yapılmalı, bizim önümüz açılmalıdır. Hekim olmadan, kadro olmadan, branş olmadan, yatak olmadan, cihaz olmadan hiçbir şey yapamayacağımız ortadadır. Süt fiyatlarının yetersizliği ve yüzde iki yüz konusu bizim en büyük yarayan karamızdır. iki bin yedi yılında yirmi altı lira olan bir uzman hekim muayenesi bugün yüz otuz liradır. beş kat artmıştır. O günden bugüne asgari ücret tam elli beş kat artmıştır. Yani şunu söylemek istiyorum. Hizmet enflasyon endeksi, döviz endeksi, e, devletin yeniden değerlendirme endeksi, asgari ücret endeksi ya da Maliye Bakanlığı bu konuyu elbette hepimizden daha iyi biliyor. Nasıl bir ekonomik endeksi uygun görecekse, bu ekonomik endekse uygun olarak süt fiyatları hiç konuşmadan artmalıdır. iki yedi iki bin sekiz yılında üçüncü basamak yoğun bakıma bir buçuk asgari ücret ödenmekteydi. Yani bugüne geldiğimizde otuz bir otuz iki bin liraya tekabül ediyor. Şimdi bugün içinde kullandığımız malzemeler, ilaçlar, her şey dahil dört bin dokuz yüz lira. Bunun sürdürülemeyeceği, bununla yol alamayacağımız aşikardır, ortadadır. Bunun güncellenmesi gerekir. Elbette Sosyal Güvenlik Kurumu bu anlamda bir topladıkları bir primden ve bu primin dağıtılmasında bir takım prensiplerden bahsedeceklerdir. Haklılar ama bu primin artırılması mı ya da başka bir çözüm mü, buna mutlaka bu kamu erkinin bir cevap vermesi, çözmesi gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla son üç yıldır Sosyal Güvenlik Kurumu primleri emekli maaşlarını, e, ödemeye yetmiyor. Ve bütçeden yüzde üç nokta seksen beş bir katkıyla bunun, e, döndürüldüğü gibi bir bilgim var. Yetkililerimiz burada benden daha iyi bilirler bu konuyu. Bu konuda belki bütçeyi zorlayacağız. Peki niye hani bunları konuşuyoruz? Ben şuna inanan birisiyim. Ee, Türkiye'de çok ciddi, çok kıymetli bürokratlarımız var ki buradalar şu anda. Cumhurbaşkanımızı bu konuda ikna etmek, bakanlarımızı ikna etmek bu bürokratlarımızın görevi. Biz sonuçta tarafız. Söylediğimizde yanlış algılanıyor. Ama biz her biriyle de tek tek konuştuğumuzda da haklılığımızı savunmuşlardır. Madem ki haklıyız, lütfen bakanlarımızı ve Cumhurbaşkanımızı ikna etmek de bu bürokratlarımızın görevi olsun. Çünkü adil olan, olması gereken de budur. Her şey artarken, her şey enflasyona endeksli artarken bizim hizmet bedellerimizin artmaması gerçekten bir uzuldür. Tabii bir de beş bin beş yüz on sayılık kanunda olan yüzde iki yüz konusu var. İki katından fazla alamıyoruz. Böyle olunca muayene ücreti yüz otuz lirayla sabit kalınca bizim alacağımız muayene ücreti de iki yüz altmış lirayla sabit kalıyor. iki yüz altmış bir lira olduğunda ceza yiyorsunuz. Suçlu oluyorsunuz. Ee, bu iki katı konusu da mutlaka değiştirilmesi, ortadan kaldırılması, serbest bırakılması gereken çok elzem konulardan birisidir. Biz her defasında şununla karşılaşıyoruz. Devletin ekonomik olarak zor bir dönemden geçtiğinden bahsediliyor. Tamam. Ya o zaman madem ki devlet bize bir katkı sağlayamayacaksa lütfen bizim önümüzdeki bu iki katı sınırını kaldırarak Bizim önümüzü açın. Hem bizi iki katıyla sınırlandırın, hem de e, süt fiyatlarını artırmıyor olmaz. Zaten iki bin on dokuz yılına kadar süt fiyatları hiç artmadı neredeyse. iki bin on dokuz yılında da çok kısmi bir artış var. Onkoloji işlemlerinde bir artış var. Onun da mantığı şu, hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. yüz lira olan bir işlemden biz iki yüz lira da hastadan alabiliyorduk, üç yüz liraydı. yüz liralık işlem üç yüz lira yaptı Sosyal Güvenlik Kurumu. Hastadan alamazsınız dedi. üç yüz değil de üç yüz yirmi yaptı. üç nokta iki katı arttırdı yaklaşık. Kardiyovasküler cerrahiden bu kadar da arttırmadı. Süt fiyatları bizim önümüzdeki en büyük sorundur. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tüm sağlık harcamaları içerisinde yüzde altı nokta ikisinden bahsediyoruz. Aslında yaklaşık bir trilyonluk bir harcamanın altmış milyarından bahsediyoruz. Ve özel sektör ameliyatların yüzde yirmi beş nokta altısını, e, yatan hastaların yüzde yirmi yedi nokta yedisini, özel hastanelerle özel tıp merkezlerini birleştirdiğimizde e, tüm muayenelerin de yüzde <clears throat> sekiz nokta dördünü gerçekleştirmiştir. Bunun karşılığında da yüzde altı nokta ikisini almıştır. Ve bir diğer önemli konumuz mevzuattan kaynaklanan hükümler. Her özel hastaneler yönetmeliği değişikliği bizim karşımızda bizi cezalandırıcı, kısıtlayıcı, sınırlandırıcı olarak çıkmıştır. otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanan yönetmelik de Sayın Bakanımıza kendimiz de sunumda bulunduğumuz için burada daha rahat konuşabiliriz. Bizim önümüzde çok büyük bir hayal kırıklığı olarak çıkmıştır. Bir sefer yasal mevzuat varken hekimlerin dört B statüsünde çalıştırılmasının önü kapatılmıştır. Sebebi de anlaşılamamıştır inanın. Fark ücretleri konusunda cezalar gelmiştir. Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatları S G K ile yapmış olduğumuz sağlık hizmeti sözleşmesini ilave koruyucu, kollayıcı onun üzerinde bir el olarak üzerimize uzanmıştır. Oysa biz zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'yla yaptığımız sözleşme gereği o sözleşmeyi ihlal edersek Sosyal Güvenlik Kurumu bize bir ceza yazıyor. Biz de şeriatın kestiği parmak acımaz deyip bunu kabul ediyoruz. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığı açıkça hukuka da aykırı bir şekilde mükerrer cezalar yazmaktadır. İl dışı geçici kadroların iptalini başkanım da söyledi. Yani Yalova'daki bir hekim Gebze'de, Gebze'deki bir hekim İstanbul'da çalışamıyor olması, hele nitelikli branşlarda elimizi kolumuzu bağlamış durumdadır.
TÜSKA akreditasyonu çok önemli bir karardır. Ben inanıyorum ki bakanlığımızın kıymetli yetkilileri çok iyi niyetle bunu çıkarmışlardır ama bunu bir zorunluluktan ziyade bir teşvik unsuru yapmış olsalardı bizim için çok daha iyi olacaktı. Planlama hükümleri bu yeni yönetmelikte yine kapalı kalmıştır. Açıklığa açık kavuşmamıştır. Ne olacağı belli değildir, şeffaf değildir. İl dışı taşınma ve birleşmeler maalesef önümüzde sorun olarak devam etmektedir. Bir ilde iki yerde kadro dışı hekim çalışabilecekken, hani biz de zaten kadro diye bağırırken bunun tekrar bire indirilmesi de sebebi anlaşılamamıştır maalesef. Ve bizim için en önemli konu hastanelerin tamamında ya da bir kısmında faaliyetlerin çok rahat durduruluyor olması bizim için en büyük kabus ola gelmiştir. Bütün bunlardan da anlaşılıyor ki aslında yeni bir hastaneler kanununa ihtiyaç var. Kamu hastaneleri ve özel hastaneler beraber irdeleyen, her ikisine şartları eşit sunan, eşit denetlenmesi gereken. Biz aynı şekilde hastane işletiyorsak kamuyla özelin farklı denetimlerden geçmemesi gerekir. Farklı mevzuatlara tabi olmaması gerekir. Bir ortak hastaneler kanununa ihtiyaç olduğunu da ayrıca düşünüyoruz. Biz özel hastaneler böyle kemik iliği transplantasyonu, organ nakli gibi özellikle alanları hariç tutarak söylüyorum. Rutin, genel bir hastanede ortalama on üç günde bir denetleniyoruz. on üç günde bir denetlenen bir yerden e, hiçbir zaman için inovatif bir şey beklenemez. Cumhurbaşkanımız bir arkadaşımın hastanesinin açılışında daha ilk başbakan olduğu yıllardı. Arkadaşımız dedi ki ya Sayın Başbakanım, altı yüz elli tane imza atıldı bu hastanenin ruhsatının açılması için. Şu ifadeyi kullanmıştı. altı yüz elli tane imza bir yerin açılması için değil, açılmaması için atılır denmişti. Dolayısıyla bu kadar çok denetlenme de bizim için e, ayrıca dert ola gelmiştir. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu kongrenin herkese e, güzel günler, güzel vakitler geçirmesini, sağlıkla geçmesini diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.